Hı?
Part 2. Part 2.
Part 2, evet, part 2. Hı hı.
Ama o shorts da oluyor.
<laughs>
Asil sesine ne oldu senin?
Neyse bölüm 2 yapalım.
Tamam, bölüm 2 yazarız onu.
Asil sesine ne oldu senin? Kısıldı mı birazcık?
Sesin çıkmıyor, kısık seslerim biraz. Bugün ses biraz kısık aslında. Rahatsız olduğu için şey yapamıyoruz ama olsun, şu anda iyi, biz duyabiliyoruz yani, sıkıntı yok. Evet. Şimdi ne yapacağız? Bu parayı içerisine mi atma oyununu mu yapacağız?
Evet. Ama üstüne asla kullan.
Sihirbazlık. Efendim?
Buraya asla kullan.
Evet. Direkt bunun üzerine vuracağız ve para böyle olduğu zaman içine mi geçecek para?
Bak.
Mümkün değil. Yapamazsın.
İnşallah para izin verirse.
Bence mümkün değil. Dene istersen. Hı hı. Evet.
O zaman ben bunu koyuyorum.
Hazırım. Başlayalım. Evet, koyalım. Oo. Nasıl yaptık ya?
Bardağı bir salla bakalım, emin olalım.
Evet, salla bakalım bardağı. Nasıl içine girdi bunun ya? Çok enteresan.
Allah sana bir şey var mı bak.
Yok yok, hakikaten burada para.
Ya bardak kırmayayım.
Vay. Tebrik ederim. İyi akşamlar arkadaşlar. Bu part 2 idi. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Asil Aras.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.